Sevgili meslektaşlarım, değerli kamuoyu. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni ayrılan Osmanlı İmparatorluğu kontrolü kaybetmişti. Çanakkale ve İstanbul boğazlarıyla Trakya İtilaf Devletleri'nin Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz'de Mersin, Adana, Maraş, Antep ve Urfa Fransız, Antalya ve Muğla ise İtalyan işgali altındaydı. Ermeniler Doğu Anadolu'da saldırı hazırlıkları yaparken bir yandan da Güneydoğu'da Fransız birlikleriyle işbirliği yapmaktaydı. Eskişehir, Kütahya, Amasya gibi kentlerde İngiliz askerleri bulunmaktaydı. İstanbul'daki Osmanlı hükümeti ise çaresizdi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 16 Mayıs 1919'da Bandırma vapuruyla çıktığı yolculuğun sonunda 19 Mayıs'ta Samsun'a ayak basmasıyla başlayan süreç, topraklarının büyük bölümü işgal edilmiş darmadağın bir ulusun bağımsızlık iradesini derleyip toparlama süreciydi. Erzurum ve Sivas kongrelerinde ortaya konan halk iradesi 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşuyla taçlanacaktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş tarihi birinci yıl dönümünde milli bayram olarak kutlanmaya başlandı. 2 yıl sonra 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasına ilişkin kanun yapan aynı irade bugünü de bayram ilan etti. İki bayram 1935 yılında birleşti ve 23 Nisan Milli Bayramı olarak kutlanmaya başladı. Ki bu bayram Atatürk tarafından çocuklara armağan edildi. Egemenliğin padişahtan alınıp halka verilmesi ve kurtuluş mücadelesi şehitlerimizin çocuklarına bahar sevinci yaşatmak bayramı olmayacaktı da ne olacaktı başka? Kurtuluştan sonra 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan eden halk iradesi yapacağı yasalarla erkler ayrılığı ilkesine dayalı çağdaş bir devlet yapılanması da sağladı. Demokratik parlamenter sistemde yasama, yürütme, yargı organları ayrı ayrı birbirinin sigortası olmuştu. Artık padişah buyruğu yoktu. Ülke bizzat halkın temsilcileri tarafından yönetiliyordu.
Bu durum bir bayram vesilesi olmayacaktı da ne olacaktı? Sevgili meslektaşlarım, demokrasi amaç hasıl olunca inilecek bir tren değildir. Demokrasi nihai hedeftir. Vücut bulduğu yer ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. 101 yıl önce bugün kuruluşu dünyaya ilan edilen ve topraklarının büyük kısmı işgal altındayken bağımsızlık savaşını yöneten Türkiye Büyük Millet Meclisi ülkemizin asla yıkılmayacak demokrasi anıtıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucu iradeye bir gün yeniden sahip olacağından şüphemiz yoktur. 101 yıl öncesinin zorlu koşullarına rağmen Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde 7 düvele karşı kazanılan zaferin ardından kurulan genç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mimarı olan o kutsal irade, anayasa ve onlarca yasaya da imza atmıştır. Kan dökülerek kurulan bağımsız Türkiye Cumhuriyeti bir kişinin kararlarıyla değil, güçlü ulusal iradeyle vücut bulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin manifestosu anayasanın ikinci maddesidir. Bunun gereği güçlü bir parlamenter sistem, erkler ayrılığı ilkesinin tüm kurum ve kurallarıyla uygulanmasıdır. Bu vesileyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı yürekten kutluyor, daha aydınlık, daha müreffeh yarınlar diliyorum. Saygılarımla.